Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 14-20 Mart 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 1 kilogramlık bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 135 lira. 750 gramlık Sütaş tereyağı 239 lira. 1 kilogramlık Lezita bir lezzetli piliç büfe salam 49,90. 3 kilogramlık Billur iyotlu rafine tuz 64,90. 2 kilogramlık Şokoley kakaolu fındık kreması 115 lira. Tat organik fasulye veya baldo pirinç 500 gramlık paketler 42,90. Pınar beyaz ikili paket 79 lira. Kuşadası tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir 300 gram 100 lira. Tat organik nohut 500 gram 34,90. 1650 gramlık Tukaş karışık turşu 46,90. 700 gramlık Tukaş cam domates salçası 39,90. Burcu cam enginar konservesi 540 gram 69,90. Seyidoğlu reçel çeşitleri 1 kilogram 54,90. 4,5 litrelik Karam ayçiçek yağı 175 lira. Bol Mix reçel çeşitleri 380 gramlık 32,50. 1000 gramlık Metin tahin 109,90. 1300 gramlık Metin üzüm pekmezi 109,90. Keyfe aromalı hazır Türk kahvesi çeşitleri 100 gram 22,50. 2,5 litrelik Sarıyer gazlı içecek çeşitleri 32 lira. 3 litrelik Boli meyveli içecek çeşitleri 35 lira. Doritos Dip Pas 31,50. Oylum yulaflı kremalı bisküvi 34,90. Oylum Petibör 500 gramlık bisküvi 24,90. Milka mini çikolatalı kurabiye 44,90. Milka yulaflı çikolatalı 54,90. Milka Choco Mo bisküvi çikolata krema 64,90. Milka çikolata çeşitleri 29,90. Milka Choco bisküvi çikolata krema 54,90. Togo yer fıstıklı karamelli Nuga bar 3 lira. Sam dondurulmuş kakao kremalı muska katmer ikili paket 82 lira. Haribo solucan yumuşak şeker 19,90.
Doktor Oetker Spangle 17.50. Melodi çikolata çeşitleri 17.50. Eti Brownie Cake Gold çikolatalı 29.50. Togo bar çeşitleri 5 lira. Eti Burçak kakao kremalı bisküvi üçlü paket 32.90. Togo bisküvi parçalı kremalı Best gofret 5.90. Eti Burçak tahıl patlaklı kakaolu bisküvi üçlü paket 32.90. Nestle beyaz çikolata gofret 5.50. Peyman Bahçeden Antep fıstıklı bar 17.90. Eti kurabiye mini çeşitleri 23.90. Fellas vegan protein bar çeşitleri 12.90. X-Roll gofret karamelli waffle 24.90. Eti Burçak tahıl patlaklı susamlı haşhaşlı bisküvi üçlü paket 32.90. 10 kilogramlık Alo toz deterjan 300 lira. 9 kilogramlık Ariel toz deterjan 319 lira. Pantene şampuan Aquality 300 milim 49.90. Orkid günlük pet normal 40'lı 42.50. 1 litrelik Fairy bulaşık deterjanı 49 lira. Fairy Platinum bulaşık makinesi kapsülü 90'lı 495 lira. 1200 milimlik Ariel Oxy sıvı deterjan 184 lira. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi kapsülü 40'lı 200 lira. Venüs tıraş bıçağı ikili 3 bıçaklı 115 lira. Gillette tıraş bıçağı Blue 3 Comfort 6 artı ikili 3 bıçaklı 200 lira. Porçöz fırın temizleyici 750 milim 39.75. Lure dudak nemlendiricisi çeşitleri 28.50. Peros sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri 3 litre 100 lira. 2 litrelik Porçöz yağ çözücü 49.75. Molfix Pure Soft çocuk bezi çeşitleri 249 lira. Turko doğadan yüzey temizleme havlusu yüzlü paket 59 lira. Dokuzlu far paleti 49.90. Lip gloss çeşitleri 49.90. Sıvı aydınlatıcı çeşitleri 10 milim 39.90. Sıvı allık çeşitleri 10 milim 39.90. Serum fondöten çeşitleri 20 milim 39.90.
Neutrogena krem Hydro Boost 200 milim 69.90. CMK 1237 37 tuşlu elektronik org 400 lira. SDP 90 88 tuşlu piyano 7990 lira. JDD 2023 dijital davul seti 7990 lira. Ahşap Ramazan davulu 200 lira. Oyuncak dondurmacı veya fast food restoran seti 500 lira. Oyuncak ayaklı ahşap langırt oyunu 529 lira. Oyuncak spiral yol seti 349 lira. Barbie oyuncak bebek 300 lira. Oyuncak robot süpürge 449 lira. Oyuncak inşaat araçları üçlü set 149 lira. Oyuncak pasta seti 64.90. Oyuncak tren 269 lira. Oyuncak Barbie dev buzdolabı 349 lira. Oyuncak 4x4 araçlar 100 lira. Oyuncak peluş çeşitleri 169 lira. Oyuncak sünger atan nişancı beta 189 lira. Hot Wheels'ten oyuncak kamyon 179 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.